Selam millet, hoş geldiniz. Ben Fatik. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir Roblox videosunda daha birlikteyiz. Bugün size fena çok güzel haberlerim var. Cepler Robux'la dolacak. Evet, bugün Monster Munch oynuyoruz ve güzel bir etkinlik yapacağız. 10 gün sonra canlı yayında bu oyunu şimdi oynarken size detayları aktaracağım ben. Tam 10.000 Robux dağıtacağız. 1000 değil, 2000 değil, 3000 değil, 5000 değil, 10.000 Robux. Evet. Şimdi bal reklamı gibi oldu değil mi?
Doğru duydunuz.
Doğru duydunuz. Evet ekip, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Bugün Monster Munch'ta hadi gelin biz yavaş yavaş ilerleyelim. Evet arkadaşlar, unutmadan söyleyeyim, oyuna yeni başlarken size ayarlara tıklayın, büyüktür küçüktür işareti benfatik YT koduyla ödüllerinizi alabilirsiniz. Bakın 20k para, 50 gold geldi bile. Şöyle burayı bana gösteriyor. Yer beğenelim şuradan. Aa, Özgür'ün yeri
Al bence sen
Ben şuraya alayım.
buraymış.
buraya al. Ben de buraya alayım.
Ben kiramı önceden ödedim.
Aha aldım. Aldım. Helal lan Özgür. Aa, Erdo da burada.
Ben de aldım.
Oy komşu. Komşu. Komşu canavarlar. Evet. Oyunda arkadaşlar böyle canavar besliyoruz. Bildiğiniz Tycoon oyunlarından biri. Burada da sanırım canavarım böyle. Aa canavarım bu lan benim. Ana. Güzel.
Ha, tipe bak.
Tatlı. Biraz şirin. Başta şirin. Peki şimdi bunu nasıl yapacağız? Bir daha bir şeye basmam gerekiyor. Ben bilmiyorum.
Mavilerde bir tane beleş bir şey var. Sıfır şeyli.
Evet, onu aldım. He, ortaya mantarlar düştü.
Yumurtalar birikiyor. Aynen.
Ortaya mantar düştü.
Mantar mı?
O mantarları alıp tasına koydum.
Şeye vereceksin abi.
He, canavara koyduk.
Aynen.
Tamam. Güzel, güzel. Arkadaşlar bu oyunda canavarımızı besliyoruz, besliyoruz, besliyoruz. Siz de besliyorsunuz. Oyunun linkini aşağı koyacağım. Ve tam 10 gün sonra pazar günü, 9 gün sonra pazar, haftaya pazar günü işte. Canlı yayında en yüksek skor yapanlara canlı yayında beraber Monster Munch oynayacağız. Toplamda size 10.000 Robux dağıtacağım. Gerçek. Evet, gerçek. Canlı yayından Robux kazanmak için bu arada aşağıda grubun linki de var. Gruba katılmayı unutmayın. Siz gruba katılınca ben size Robux atabiliyorum çünkü. Şimdi biraz oyunu oynayalım azıcık. Bak mantarlar birikiyor. Ben mantarları şuraya koyayım.
Merhaba komşu, merhaba.
Mantarları sat biraz.
Oo komşu.
Komşu nasılsınız ya?
Komşu. İyi ya komşu, sen nasılsın?
İyiyim komşu, valla sizin canavarın ismi neydi ya?
Benim canavarın ismi Özgür komşu.
<laughs>
Ya, ya. Benim ismimi verdiniz. Ne kadar kibarsınız.
Evet, canavarın adını Özgür koydum.
Oo.
Ya benim ismimi verdiniz. Ne kadar da kibarsınız.
Senin ismin de mi Özgür komşu?
Abi
Vallahi benim ismim de Özgür ya. Sizin ismin neydi?
Allah Allah. Benim ismim Erdo.
Allah.
Aa.
<laughs> Yo yo, böyle akıllar karışacak, bekle bekle.
<laughs>
<laughs>
Oo abi siz benim bir yere gelsenize ya.
Geleyim.
Aa bak bir tane daha komşumuz varmış. Onu da bir ziyaret edelim.
Öz komşu. Bakalım.
Gelin gelin.
Bu da er komşu herhalde.
<laughs> Nerede?
Fırına bir bakın böyle.
Neye bakıyoruz?
Tabak bizi...
Burada gözükmüyor mu sizde bir şey?
Yo.
Hayır.
<laughs> Ya bu komşu var ya bizi aç aç
Allah. Çok dolu burası normalde.
Ya komşu bizi kazıklıyor ya.
aç bıraktı, aç. Komşuluk misafirliğe çağırdı, aç kaldık resmen ya. Böyle bir şey olamaz.
Harbi ya, insan bir baklava falan koyar.
Böyle bir şey olamaz. Canavarımla adaş komşu.
Ayıp ya.
Oyunda arkadaşlar gördüğünüz gibi bildiğiniz Tycoon oyunlarına benzer bir oyun. Böyle çeşitli şeyler alınabiliyor. Neler alınabiliyor mesela? 4.2K diyor, 300. Ha. He.
Ama benim canavarım level 2 oldu.
Şimdi anladım. Tamam. Para biriktirdikçe Erdoğan'ın dediği gibi canavarımız level atlıyor ve bizim canavar, canavara selam. Bizim canavar <laughs> buradan yemekleri yedikçe para veriyor. Biz de buradan yeni yiyecekler satın alıyoruz.
Evet.
Anladım.
Ben 520'ye kadar geldim.
Anladım. Oha. Helal olsun sana. İyi kasıyorsun.
Tabii.
Bizim canavar aç. Peki bir şey söyleyeceğim şimdi. Kesin ileride vardır. Bu yemekleri arkadaşlar otomatik kesin verme vardır bu oyunda ama nasıl? O kesin biraz seviye atlayıncadır bu oyunda ilerlemiş halimizi. Az sonra göreceksiniz. Eminim bu oyunda biraz biz ilerleyeceğiz çünkü. Öyle boşa kasmak yok.
İnşallah.
Öyle boşa kasmak yok. Biz de Robux istiyoruz. Tabii bize de lazım. Ama mavi mantar açtık.
Tabii.
Arada mavi mantar geldi.
Abi hadi önündekileri ye be.
Oy!
Bizimki.
Lan bu iki olunca kocaman oldu. Çok hızlı yiyor. He, gittikçe daha hızlı mı kasılıyor?
Afiyet olsun paşam. Aynen.
Çok iyi.
Sen kaçlığı açtın abi mavilerde?
Mavilerden. Valla karışık açıyorum ya.
Ben şimdi 700 açtım.
Değişik.
Benim 5 tane kaldı orada.
Oha. Hayır, bunu kabul etmiyorum.
Özgür sende durum ne?
Bunu kabul etmiyorum.
İşte ben de geçiniyorum komşu ya, ne yapayım.
Bunu kabul etmiyorum.
Ha level 3 olacak. Oldu.
Bunu kabul etmiyorum.
Aa canavarımızı seçebiliyoruz.
Yapacak bir şey yok.
Nasıl ya?
Oha ne kadar büyüdü abi görmen lazım.
Nasıl ya? Nasıl canavarı seçiyoruz? Özgür?
Abi Monster Selector diye bir şey var orada.
O şey ama o şey parayla. Nasıl kazanıyoruz bilmiyorum o parayı.
100 para. 100 oyun parası. He. 100 oyun parası.
Aa bir dakika. 110 parası abi gelsene bir şuraya. Biz bir araştıralım mı? Şurada altın bir şeyler var bak onun renginde. Yoksa tıklanıyor da bunlara.
Benim
Gelsene abi bak.
Bakayım. Geliyorum.
Şunlara tıklanıyor. Şimdi biz bunlara...
Lan gidiyor. Lan. Bu ne?
Burada pet fusion yeri falan.
Aa valla buradan geliyor. Buradan geliyor. Bunları kazabiliyor.
Oo tamam. Bunlarla altın kazıyoruz. Okey.
Bunları mı? Aa.
He, benim 50 oldu.
İyi o.
Benim 20 şu an.
Hızlı birikiyor ya.
Güzel. Sevdim bu işi. Aa, Michael Jackson yapıyorum. Ecibici okey. Ecibici okey. Ecibi okey. Benim bu tas çok küçük ya. Bu tası büyütmem lazım benim. Çok mantar oluyor ama canavarımın önüne koyamıyorum.
Abi bir gelsenize. Şey obi var.
Nerede nerede? Geliyorum.
Yumurta shop'un karşısında.
Geliyorum. Geliyorum, dayan komşu.
Hadi.
Ben girdim valla. Allah burası neresi ya?
Nerede lan?
Gelip W'ye basman lazım abi.
Oo.
Selamun aleyküm.
Lan nereye geldik?
Neredeyiz? Burası neresi şimdi?
E biz nereye obi yapıyoruz?
Evet.
Lan
Aha buldum.
Şu an.
benim evim nerede?
Abi sen nereye gittin?
Ne bileyim, beni başka bir yere attı.
Home'a bas abi.
Home. Heh, ışınlandım geri.
Biz OB'yi yapıyoruz şu an.
Lan
Aa gördüm obinin sonunu.
Obi'ye girmediniz mi? Obi isimli çadıra.
Evet.
Evet girdik.
He, şimdi beni de buraya attı.
Aa iki kat money verdi.
Gel abi. Oo iyi iyi.
Ne diyorsun?
Gel abi.
İki kat para veriyor abi. Bir dakika, bir dakika boyunca.
Birbirimize çarpabiliyoruz galiba.
Eyvah.
<laughs>
Arkadaşlar bu arada canlı yayında beraber de oynayacağız.
Abi.
Hop, burası mı tamamlama? Evet. Money. 2x money. Bir dakikalık. Güzel. Güzel. Bu işleri sevdim. Bu işleri sevdim. Canlı yayında beraber oynayacağız. Dediğim gibi bu oyunu aşağıdaki linkten oyuna girip kasmaya başlayın şimdiden canlı yayına kadar. 9 gün sonra en yüksek puanı yapanları canlı yayında kontrol edeceğim. Canlı yayından böyle size bakacağım kim kaç milyon kaç yüz bin yapmış diye. Orada halledeceğiz. Mesela ben sıfırdan başladım. Şu an puanım 100K oldu. Erdo'nun 119 olmuş.
Ne yüz abi? Ha.
Özgür'ün de 13K olmuş. Helal lan Özgür sana. İşte bu. Gerçek bir hayvansever ya bu.
Tabii ben hayvanları çok seviyorum.
O yüzden
Özellikle Erdo'dan başlayıp.
Oha. 150 Robux'a 2x bir şey var. Yok artık.
Erdo alınmadı ne?
yok canım.
Yok canım.
Köpeklerin doğası kabul olsaydı havadan kemik yerdi.
<laughs>
Oy. Ne dedi?
İşte bu yüzden mi seninkiler kabul olmuyor?
Oy, kavga çıktı ekipte, ayrılık. Büyük kavga.
Aa.
Büyük tartışma.
<laughs>
İşte bu. Tam aradığım olay. Oğlum ben elma falan veriyorum bu hayvana.
Hadi Özgür icraat icraat 17K ne?
Oha, 3K 3K para birikmeye başladı.
Bak benim level 4 oldu.
Eyvah.
Tamam benim de level 4 oldu şimdi.
Nasıl oldu oğlum o kadar hızlı?
<laughs> Abi biz senin gibi yan gelip yatmıyoruz hep.
Ya Robux verdi.
Hayır Robux vermedik, öyle bir şey yok.
He, tabi efendim.
Bas. Özgür böyle yapmış.
Robux verdik zaten.
Bas. Tak. Geldik. Evet arkadaşlar, biraz hemen böyle agalarla biz ekiple 10 dakika oynadık. 6 level yaptım ben buraya. Ama oyunda artık farklı şeyler keşfetme vakti beyler. Ben gördüm bir tane mesela bende 10 milyon şimdi para olacak. Artı yumurtayı aldım buradan. Bir tane de şu maviyi almıştım. Biraz pet açma varmış burada. Ekip ortada buluşalım. Gelin. 100'er altın kastık. Tabi tabi. Burada pet shop var.
Geldik.
Geliyorum. 100 altınlık pet bir tane egg aldım. 3 tane yumurtam var. Yeşili açtım önce. Aa.
Aa, elime aldı. Aa, gel abi şey. Bu home'a bas.
Hı.
Orada egg incubator mı ne var? Ona koyabiliyoruzdur herhalde.
Aa. Bir dakika sonra açılıyor bu. O zaman bizi bir dakika sonrasına ışınlıyoruz. Tak 4, 3, ilk yumurtam patlıyor ama bu dandik yumurta. Bu mavi yumurta arkadaşlar. Bakın.
Benim de patladı.
Ne çıktı? Aha, küçüldü, yumurta gitti. Yumurta gitti.
Aa, Pets'te geldi bir şey.
Pets, he, buradaki petse. Aha, bana da seagull geldi.
Bak.
Martı.
Benim minnağı getirdim.
Artık martım var. Ana lan seninki çok tatlıymış. Meow.
Benimki daha çatlayacak abileri.
Neredesin Özgür?
Ben diğerinkini de koyayım.
Ay ben de. Ben de ben de ben de ben de ben de.
Evimdeyim komşu.
Bekle. Hemen petleri kapıştırıyoruz.
Bekle, benimki de gelecek. Büyüsün, oynayacak sizinle.
<laughs> Gelsin bakalım. Gel bakalım ne geliyor. Hani ya nerede ya yumurtanın 25 saniyesi var.
Mart, Mart.
Evet arkadaşlar, bu arada 10 milyon 600 param var. Onu hemen bir harcama işlemine koyulu. Oha, burada milyarlık şeyler var. Orası bize fazla. 600k, 900k, 1 milyon, 1 milyon 600, 2.2 milyon. Bunu yapamıyoruz. Neden? Çünkü kaplumbağa dede. Hemen şuradan canavarı besleyelim. Monster Food. Güzel. İyi, gittikçe büyüyor.
Abi bir şey diyeceğim.
7 level olacak. Efendim.
Şu Pet Fusion nasıl olacak acaba?
Pet Fusion ne? Ha, neredeki o? He, şu.
Yine Home'da.
Evet. Onu çözeceğiz Erdo. Bir bakacağız. Belki Allah bir şey oldu. Ha, galiba benim çocuk level atladı. Evet. Vay. 7 level iyisin. Peki pet ne işe yarıyor oyunda? Onu da çözeceğiz. Her şeyi çözeceğiz. Bu arada arkadaşlar, siz bu oyunu oynayıp çözünce böyle bu oyunu eminim manyak şekilde öğreneceksiniz ve ondan sonra canlı yayına gelip artık beraber oynuyoruz. Server'a beraber giriyoruz. Ben sizin yanınıza geliyorum. Komşum olacaksınız. Robux dağıtacağız. Çekiliş yapacağız. En yüksek puanlılara bakacağız. Biz de kasacağız tabii. Bakalım kim kaç puan yapıyor. Ama biz erken başladık tabii bir gün. Sizden erken başladık. Pets kısmına gelince artı 8 koşma vermiş bana.
Hı hı.
Şaka gibi.
Diğer yumurta çatladı mı?
Diğer yumurta şimdi çatladı bak. Tam şimdi. Geliyor. Ana. Bana da geldi. Aynısı.
Ne geldi? Ha, yarasa.
Yarasa. He, ikili oldum. Bir tane daha yumurta var. Onu da çatlatalım.
Nem. Özgür sen ne yaptın?
Ben inventörüme giremiyorum. Benimki bug'a girdi herhalde.
Aga be Özgür. Komşu. Komşu. Sen hayvanları sevmiyor musun komşu?
Benim bir tane hayvanım var zaten burada.
Vay.
Özgür tek tabanca.
Canavarına bağlı. Gerçek bir sahip ilişkisi. Sen Amerikan filmlerindeki koleje giden çocuk musun ya yoksa?
Tabii.
Tabii efendim.
Hatta zaten o Amerikan dizilerinde o fikri ben verdim zaten.
Rebirth ne?
Evet.
Nasıl basıyoruz Rebirth'ü?
Abi o Rebirth'e basınca sıfırlanıyorsun ama daha güçlü bir şekilde devam ediyorsun.
Nasıl basıyorum peki Rebirth'ü? Neyle? 18.000 coin diyor. Ha, your monster to level 10 diyor.
10 level olması lazım.
10 level son. Ha, he. Aydınlanma geldi şimdi bana. Tamam. Anladım. Oyunun mantığını iyice çözdüm.
Hı hı.
Okey. Tamam.
O benim 7 level oldu şimdi.
Gittikçe daha da güçleneceğiz. Rebirth basacağız. Daha da güçleneceğiz. He. Eyvah. Bu oyun bağımlılık yapabilir.
Dikkat, bağımlılık olabilir.
Ama en iyi mesela bu oyunu 25 dakikadır 20 dakikadır falan oynuyorum. 3.8 milyon puan yapmışım. Hemen bizimkilere bakalım. Erdo 3 milyon yapmış. Benimki 4 oldu lan. Oğlum ne kadar hızlı artıyor. Özgür'ün 14 olmuş.
Para ya.
Özgür 14 milyon nasıl yaptın lan?
14 mü tekrar bak istersen.
28, 30. Özgür kaç Robux verdin oğlum oyuna?
<laughs> Ya yetenekliyim diye kıskanıyorum değil mi yanında?
Lan nasıl harbiden nasıl yaptın? Oha. Bizimkilere de söyle, taktik ver. Videoyu izleyenler öğrensin.
Ben arkadaşlar canavarınıza bağımlı olun. Bunlar gibi petlere para vermeyin. Olursunuz.
Lan para mı verdik petlere?
Evet. Siz petlerinize daha yoğunluk gösterdiniz. Gerçek canavarınızı unuttunuz.
Ama benim 3.
Ya bak bir de burada bize ders veriyor ya, şaka gibi ya. Ya böyle bir şey olabilir mi arkadaşlar? 50 milyon oldu Özgür. Özgür nasıl arttırıyor ne oğlum öyle, ben kıskandım fena şu an.
Özgür harcamıyor parasını.
96'ya biriktiriyorum. 96 milyona biriktiriyorum.
Ha o para.
Evet.
Lan tamam lan oğlum Özgür, onu biriktirsem benim de olur zaten. Lan tamam lan. Ben puan sandım onu ya. Ya of. Benim aydınlanma işi var. Peki şeyi nasıl yapacağız? Mesela bunda ben kaç seviyeyim?
Şey o herhalde petin leveline göre.
Ya da Rebirth'ten mi bakacağız? Bakacağız, bir şekilde bakacağız kimin ne kadar büyük.
Şu an bir
Senin petin kaç level abi?
Ne?
Petin kaç level?
Nerede yazıyor petimin kaç level oldu?
üstte level 7 6 falan.
Şey işte canavar. Kaç level?
He, o canavarı diyorsun sen. Oğlum pet benim yanımda gezenlerin diyorum ben. Canavar 7 level.
Doğru. Benim de
Tamam.
Benim de 7 level.
Tamam, canavardan bakacağız.
Tamam.
Evet, canavarın seviyesi o zaman bizim için önemli olan. Canavarı beslemeyi unutmayın.
Onu 10 yapınca
Canavarı beslemeyi unutmayın. Önemli olan canavar. İnşallah ama rebirth basınca canavar sıfır olmuyordur herhalde canım. O ondan devam ediyordur.
oluyordur ya ben.
Oluyordur bu arada. Ama canavarı daha az geliştiriyoruzdur.
Eyvah.
Evet.
Tamam.
Mesela 10 belki ondan ileri gitmiyordur öbür türlü de rebirth yapınca gider.
Tamam, o zaman sorun yok. Yine de canavarın leveli bizim için daha önemli.
Oo, komşu ne abi?
İyi komşu sen benim çalmaya yemekleri.
Sen daha bunda mısın? Ben bunu açtım, bunu açtım, sonra bunu açtım.
Oha. Peki daha çok para olunca daha mı çok katlanıyor?
Oo komşu.
Evet.
Ciddi misiniz?
Ya yok, parayı biriktirmemek lazım. Direkt harcamak lazım bence. Çünkü daha çok o şeyi geliştiriyor ya, hazneyi.
Hazneyi mi?
Daha çok düşüyor.
Hazne.
Benim kafam arkadaşlar, benim kafam yandı şu an.
Hazne nerede?
Benim beynim yetmedi galiba. Ama siz halledeceksiniz bunu. Aa büyüyor diyor. Eyvah, büyüyor büyüyor büyüyor.
8 mi oluyor?
Vallahi oldu, 8 oldu.
Benim de çok az kaldı.
Uy. Deli gibi yiyor. Ye aslanım. Ye paşam. Ye.
Ama ben sarıyı bitirdim.
Ye yarasın.
İkinci sarıyı.
Evet, peki onda rebirth basınca bakalım ne oluyor. O zaman 10 levele ışınlanalım. Tak hop tak geldik. Evet arkadaşlar, büyüyor. 10 level oluyor. Paşam.
Hadi bakalım.
Paşam 10 level oldu sonunda. 10 level'a ışınlandık. Peki. Şimdi üstümüzdeki parayı da harcayalım. 270 şunu da alalım. Tamam. Başka bir şey istemiyorum. Şimdi rebirth'e basalım bakalım ne oluyormuş. Hop. Aha basılmıyor.
Aa, ben bastım.
Ne oldu?
Aa, rengini seçebiliyorsun.
Nasıl bastın?
Üstüne geldim.
Benim basmıyor. 10 level değil mi benimki ya?
Nasıl ya?
10 level oldun işte. Evet, şimdi 18 milyar para toplamam gerekiyormuş. 18 milyon. O zaman rebirth basılıyormuş. Rebirth'ü bastım arkadaşlar. Ve rengimi seçiyorum buradan. Tabii ki de green ve purple varmış. Evet ya, ben mavi yok mu ya mavi? Belki ileriki rebirth'lerde vardır. Yeşil seç. Ne oldu sana? Ne oldu? Ne hi hi diye ses çıkarıyor. Bir küçücük kalmış.
Minnacık kaldı.
Evet arkadaşlar, tekrar burası sıfırlandı ve bir tane daha buradaki az önceki Ege aldım mı ben ya? Aa, onu almadım. Unuttum onu almayı.
Abi.
Efendim.
Base'inde bir yerde saklandım. Bakalım bulabileceğim mi beni?
Ya Özgür, sonra diyorsun ki niye koca kafa diyorlar.
Bak.
Karda yok. Kar tanesi.
Bak. Bak. Al işte. Ya bak mesela seni yolda böyle yürüsem görsem şöyle. Aa top varmış burada. Tak kafana bir tane koyarım burada.
<laughs> Ayıp ediyorsun ama.
<laughs> Ama Özgür.
Abi bir de bir benim eve gelsene bak benimki büyüdü.
Öyle gibi. Şimdi Erdoğan'ın eve bakalım. Erdoğan'ın çocuk büyümüş. Erdoğan'ın büyümüş. Erdo da rebirth basmış.
Ben büyüttüm.
Ve arkadaşlar bu arada sizin seviyelerinizde kaç rebirth bastığınıza göre bakacağız. Canlı yayına bildiğiniz gibi az önce söylediğim gibi kaç kere rebirth bastıysanız ona bakacağız. Muhtemelen ondan bakılır puanlara diye düşünüyorum. Değişmezse eğer, değişirse de size duyururuz. Aşağıda açıklama kısmında oyunun linki de var. Roblox grubunun linki de var. Ona katılmayı unutmayın. Aynı zamanda Discord grubumuza da ulaşabilirsiniz aşağıdan. Bu oyunu oynayan arkadaşlarla beraber Discord'da eminim şimdi böyle bir toplanmalar olacaktır. Bu oyunda kasalım, birinci olalım, Robux'u kapalım diye benden söylemesi. Evet komşular, gelin bakalım. Evet arkadaşlar, video izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım eğlenmişsinizdir. Umarım bizimle beraber keyifli vakit geçirmişsinizdir. Sizin için çalışmaya devam ediyoruz ve videonun içinde çok söyledim. Artık söylememe gerek yok sanırım. Aşağıdaki linklerden katılmayı unutmayın. Roblox grubuna özellikle katılın ve Monster Munch'a girip kasılmaya şimdiden başlayın. Canlı yayında görüşmek üzere. Ekip, elinize sağlık. Size geliyorsunuz bu canlı yayına.
Tabii.
Evet tabi tabi.
Allah nasip ederse.
Kısmet, <laughs> kısmet. Hadi bakalım. Görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Bay bay.